Buralar hep yanan yerler.
Evet.
Orman ateşinde.
Güzelim yerler mahvoldu ya.
Ben şişireyim Kürşat abi, tamam. Ver onu, ben şey
Aga kapatsana şunu.
Of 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 şeye bak be. Yeter, yeter kardeşim.
Tavşan kanı mıydı o?
Tavşan kanı olacak inşallah.
Amin. Allah rızası için şunu içelim.
Abi bu sobanın üstündeki demlenen çay var ya.
Allah aşkına be ya.
Aa, onu al oradan. Yan tarafa al. Yan tarafa al. Evet. Ha. Güzel kardeşim benim be. Çay işi biliyorsun ha. Abi soba ne yanıyor be?
Evet Kürşat abi. Bugünkü yolculuğumuz nereye acaba? Gizemli yol.
Dışkaya, Dışkaya köyüydü değil mi?
Dışkaya köyü diye düşünüyoruz. Konumu gidince belirleyeceğiz.
Evet. Dışkaya köyünün ormanlık bölgesine gidiyoruz değil mi?
Evet. Yollarımız çok güzel.
Tabii Rabbimden izin isteyerek gidiyoruz.
Manzaralı. Buralar daha öncelerde yandıydı sanırım bu sene Karaadır köyünde.
Aynen aynen. Baksana hiçbir şey kalmamış ya. Yani vallahi çok üzüldüm oğlum ya.
Yakıyorlar işte. Buralar hep yanan yerler.
Evet.
Orman ateşinde.
Güzelim yerler mahvoldu ya.
Çadırdan benim köyde var ha. İstiyorsanız getiririm.
Getir.
Ha? Çok uzun ama aga. Ben şişireyim Kürşat abi, tamam.
Tamam. Tamam sen şişirmeci ol. Bakalım.
Bugün de Bursa Kestel Dışkaya Köyü'nün ee, yamaçlarındayız.
Bursa Göz. Kestel'le. Burası ovanın içi Kürşat abi. Burası soğuk olmaz. Bak o ilk gittiğimiz yer nasıl soğuktu abi? Değil mi Suat abi?
Aynen. Evet.
Orası mı soğuk, burası mı?
Orası soğuktu.
Orada duramazdık ha. Gel.
Burada esiyordu.
Pompa burada abi.
Abi pompayla şişirme görevi senin.
Nereden şişirir? Buradan mı?
Gel.
<laughs>
Tak baba.
Stajyer öğretmenlerimizi çağırdık bugün.
O iş bende. Motoru da yeni aldım ha. Hasteri.
Hadi bakalım. Bismillah.
Hadi bakalım.
Ya Allah. Yorulursam.
Şişiyor şişmekte olan.
Aga bir tane elektrikli motor alalım be ya. Bunu nereye kadar basacağız bunu?
Çok basmıyorsun. Bir dakika boyunca hep basarsan iş biter.
Araba geliyor. Azıcık. Bunu katlıyorum ama dürmeye yeri yok sanki bunun ya.
Var var.
Ben bunu üstüne attım boş boşuna. Batuhan kardeşimizin ellerinden. Mangalı yakalım bir an önce de. Açlıktan öleceğim ben. Suat o ne?
He?
Biraz köşede abi. Ha?
Abi bir saniye.
Odun da getireyim ben.
Halıyı verir misin Suat?
Lambanın
Ver kardeşim.
Bas. Bas bir daha bas.
Tamam.
Bir tane daha vur ona.
Tamam.
Aynen öyle.
Evet. Tamam. Evet,
Yapıştır abi. Yapıştır yapıştır yapıştır. Aynen öyle.
Bunlar kalsın, bunlar dizecek. Değil mi Ota? Buralarda dizeceğim bunu. Bakalım.
Onda da budak var abi. O da biraz zor.
Bak şimdi
Budaklı kankam o.
Bak kardeşim, o odun öyle kırılmaz. Geleyim nasıl kırılıyor gör.
Budak var budak.
Sütlüsü şöyle.
Bunlar. Evet. Bunları kesmeye gerek yok. Ha? Kısa Kalmıyor.
Çek bakayım oradan Suat abi. Çekil oradan.
Tuttu mu kardeşim odun?
Bas bakalım tuşuna Suat abi.
Bir dakika abi. Önce bunu buraya kadar çekelim.
Azıcık telefonu oynatsana sağa sola ya.
Tamam, sabit dursun. Işık ya. Of.
İşte bu ya.
Gelmiyor ya arkadaş ya. Evet.
Bu söndü abi.
Ne söndü ya?
Gaz lambası. Petekliymiş aga.
Yok anladım, petekli zaten de buralar yani dışarıda mı yerin altında mı?
Yerin altında lan.
Tam o yerden ısıtma oluyor işte biraz.
Tam diyor. Alt katı ısınmıyor diyor.
Alt kat ısınıyor, alt kat ısınmıyor diyor.
Ha.
Kombi alt katta. Abi yerden ısıtmaysa.
Tamam.
Bismillah. Bilmiyorum. Birisi de pis olabilir. Sabah sabah çay basma.
Bak ne diyor? Yüksek derece aldığında kattaki petekler derken üst kattaki petek.
Üst katı ısınıyor, alt katı ısınmıyor. Yerden ısınmıyor mu? Ben yerden biliyorum.
Selamünaleyküm. Konumuz katı ısıtıyor ama.
Yandan okuyor.
Aynen öyle.
Öyle söylemeyin arkadaşlar.
Tabii. İtaat ve saygı başrol.
Soğan doğramış ya.
Doğradık abi. Salatamız hazırlanıyor.
İçti mi canım?
Of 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 of.
Verme oğlum ya.
He?
Ne güzel.
Bunu koyalım mı?
Burada olsun gibi.
Çay suyu da koymuşsun.
Her suyu da koyduk abi. Her şeyimiz hazır.
He?
Çok da koyalım çocuk birader.
Tamam.
Batuhan Bey mangalımıza bakıyor.
Bunlar bize yetmez ama.
Abi yemekten sonraki çayımızın suyunu koyduk. Yerle Batuhan yerle.
Ocakbaşı.
Ver onu ben şey yapayım.
Ocakbaşı Batuhan.
Geliyoruz.
Yelle kardeşim yelle. Suat. Salata yapıyor mu?
He?
Peçete nerede? Peçeteler nerede?
Bitti aga herhalde.
Çaydanlığı da alsana.
Karıştıracağım mı kanka? Karıştıracağım. Oradan bir daha peçete versene siliyorum bunu.
Batuhan ocakbaşı gibi oldu burası ya.
Duman dumana.
<laughs> Duman dumana.
Mustafa abi.
Evet.
Bardaklar nerede?
Abi bardaklar orada masanın üzerinde ya.
Masada dizili.
Nerede? Ha şunun güzelliğine bak.
Ellerinle dizdi bunu bizim köylü arkadaşımız.
Şair bunu elleriyle yazdı.
Çataltepeliydi değil mi?
Çataltepeli tavayla yerleyelim.
Kardeşim benim içeride acı biberlerim var ya. Getir de şunun yanına atalım ya.
Burada burada burada.
Burada abi.
Yok yok.
Ha şey.
Yeşil biberlerim var benim orada.
Bunu bilemem.
Batuhan kardeşimize de salata koy kardeşim.
Yeter baba ben.
Getir getir.
Abicim bana da bir zahmet salata alabilir miyim lütfen?
Tabii ki efendim, geliyorum hemen. Suat abi getir abi. Getir baba. Malın büyüğü sana geldi abi. Of. Allah Allah. Yani et değil sadece salata bile olsa nasıl güzel gider ha. Biliyor musun? Yabanda yediğin tadı çok başka oluyor abi ya. Tamam.
Şöyle mi geçsem ben ya? Çok duman geliyor bana.
İşte.
Şu an iyisin abi.
Abi bomba biber.
Ver abi, ver atalım hemen.
Bana yan tarafa yeşil biber koydunuz mu kardeşim?
Bomba değil, atom biber.
Atom biber. Benim şu biber şeyi varsa onu versene. İçine boşaltayım bunu ben. Bak bak burada burada. Burnunun dibinde bak. Bak bak.
Bu mu?
Pul biber var burada. Bununla bunu karıştırırsak
Abi salataya bak ya.
tam bir acı biber e, efsanesi yaşarız.
Vallahi var ya.
Salata Suat İlhan'ın ellerinden. <laughs>
Hadi bu tarafa doğru kay.
O tarafa koyuyorum, bu tarafa da geliyor. Evet.
Ya salata efsane ya.
Evet. Etlerimizi poşetimize koyalım.
Şöyle lavaş versene abi. Lavaşı şöyle bir ısıtalım ya.
Abi, acılı et yemek isteyen var mı?
Heh.
Hı. Sen yiyebilirsin.
Ver baba ben dökerim ya.
Afiyet olsun. O çok acı ya.
Sıkıntı yok birader, ne yapalım ya.
Olur mu ya?
Tuzumuz orada mı kardeşim ya?
Ah. Et nasıl et ama? Yine.
Kayış gibi.
Kayış gibi kötü et.
Allah'ım şu güzelliğe bak ya Rabbi.
Of kardeşim benim be. Pideler ne ısındı ya? Arkadaşlar afiyet olsun.
Öf.
Rabbim bereketini arttırsın.
Amin abim.
Yapıyoruz. Planlıyoruz. Düzenliyoruz.
Şşş.
Aga kapasana şunu.
<laughs> Dur arkadaşım.
Of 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 çaya bak be. Yeter yeter kardeşim.
Tavşan kanı mıydı o?
Tavşan kanı olacak inşallah.
Amin. Aga Allah rızası için şunu nasıl açayım ya?
Abi bu sobanın üstündeki
Allah aşkına be ya.
Bırak abi ya.
demlenen çay var ya. Aa, onu al oradan.
Hiçbir şey de yok.
Yan tarafa al.
Allah Allah.
Yan tarafa al.
Ne öyle yapacağım?
Ha. Güzel kardeşim benim vay.
Bu çay hiçbir şey de yok.
İşi biliyorsun ha. Ha, kimi izliyorsun alttan ya?
Abi o ateş çukuru nasıl yandı lan?
Kediler var. <laughs> Biz çıkınca yanmıştır.
Suat abi.
Açsana bakalım be. Vay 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 vay. Şş, Allah aşkına.
Kış meyvelerinden oluşan bir çikolata parçacıkları.
Abi ne?
<laughs>
Çilek var, muz var, çikolata var.
Tabii Antep fıstıklı. <laughs>
Of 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 kardeşim bu ne ya?
Babacım ortaya koyalım bunu.